Bir insanın kendisine yapabileceği en kötü şey ama en kötü şey doğuştan sahip olduğu araçları kullanmayıp ezbere bir hayat yaşamasıdır. Eğer bir insan nefes alır gibi öğrenmeyi normalleştirirse ne olur peki? O zaman hayatın içerisindeki o neşeyi, keyfi, coşkuyu, paylaşımı, derinliği, algı derinliğini zaten kendiliğinden yaşar.
İnsanın kendine hayatında yapabileceği en büyük iyilik ve en büyük kötülük nedir?
Şimdi herhangi bir konuyu ikilik içerisinde iyi veya kötü tanımladığımız zaman tabii ki bu iyi ve kötü tanımları aslında göreceli tanımlar. Bunu nereden anlayabiliriz? Mesela sizin için iyi olan bir şey başkası için kötü olarak tanımlayabilir ve bu çok normaldir. Buna karşılık da şunu diyebilirsin. Yani ama toplum içerisinde veya insanlığın çoğu için bazı şeyler iyidir. Aslına bakarsan bu da görecelidir. Toplumsal algıda, yani toplumu yaratan insanların, bireylerin benzer düşünme yapılarının sonucunda toplumsal algı çıkar. Yani bir çoğunluğun bir şeye iyi demesi onu iyi yapmaz. İyi ve kötü sadece yorumdan ibarettir. Bir insanın kendine yapabileceği en büyük iyilik, eğer burada bu soruyu değerli bir bilgiyle birleştirerek cevap vermek istersem şunu söylerim. Nefes aldığı sürece, doğduğu andan o öldüğü ana kadar, yani A noktasından B noktası arasında yaratacağı deneyim içerisinde nefes alır gibi her an öğrenmeyi normalleştirmesidir. Eğer bir insan nefes alır gibi öğrenmeyi normalleştirirse ne olur peki? O zaman hayatın içerisindeki o neşeyi, keyfi, coşkuyu, paylaşımı, derinliği, algı derinliğini zaten kendiliğinden yaşar. Ve bu da hayatın içerisindeki en eşsiz deneyimdir. Peki yapabileceği en kötü şey ne? Bir insanın doğuştan sahip olduğu araçlar vardır. İnsan olması yeterlidir bunun için. Yani insanı hem fiziksel özellikleri ilk etapta şu şekilde tanımlayabiliriz. İşte iki kolu, iki bacağı olan ve bir tane kafası olan gövdesinin birleştiği bir noktada bir canlı, bir yaşam formu. Bir insan doğuştan sahip olduğu araçlar vardır. Bu araçlar insanlar ilk etapta çok somut şeyler olarak düşünür. Yani eli, kolu, bacağı gibi. Halbuki insanın doğuştan sahip olduğu araçlar soyut kavramlardır. Peki bunlar nedir? Bunları temel düzeyde ilk üç tanesini sayarsak bunlar zihin, akıl ve zeka araçlarıdır. Zihin insanın algılama aracıdır. Akıl zihnin altında anlama aracıdır. Zeka ise yine zihnin altında öğrenme aracıdır. Bir insan bu üç tane aracının öncelikle ne olduğunu bilmezse, akabinde ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikri yoksa doğal olarak zaten o araçları etkin bir şekilde kullanamaz. Ama bir insan öncelikle bu araçların ne olduğunu ama gerçek anlamda anlayacak düzeyde o değerli bilgiyle bilmesi, bu araçları ne işe yaradığını, yani işlevleri nedir hayatın içerisindeki bunu anladığında akabinde bu değerli bilgilerle beraber o hayat dediğimiz deneyimin içerisinde veya oyunun içerisinde bu araçları etkin bir şekilde nasıl kullanabileceğini bilirse, yani nasılını öğrenirse o zaman zaten her şey kendiliğinden olur. Dolayısıyla bir insanın da kendisine yapabileceği en kötü şey ama en kötü şey Doğuştan sahip olduğu araçları kullanmayıp ezbere bir hayat yaşamasıdır. Ezbereden kastım ne? İşte hayat gidiyor, geçiyor, zaman akıyor. Yani işte işler, güçler, sorunlar, konular, hayatına ne olduğunu hakkında en ufak bir fikri olmayarak yaşadığı bir hayat ezbere yaşamaktır. Yani şöyle düşünün, herkes bunu kendine sorabilir, çok rahatlıkla da fark edebilir. Yani elmanın gerçekte ne olduğunu bilmeyen bir insan düşün. O zaman ne olduğunu bilmiyorsa her gördüğü meyveyi elma zanneder. İşte gerçeklikte tam olarak budur. Yani bilmediğini bilmeyen bir insan hayatta aslında çok afaki bir gerçeklik yaratır ve yaşadığı hayat da çok görecelidir. Bu bana göre değildir. Aslında buradaki tanımlayabileceğimiz en önemli referans hayat dediğimiz bu fiziksel dünyada, fiziksel bedenimizle deneyimlediğimiz bu hayat içerisinde öncelikle fizik yasalarını, yani evrenin yasalarını bilmektir. Bu şekilde sorunuza cevap verebilirim.